Süre düşüneceğim. Kendi kendime.
Bunca olayın içinde sen benden ne istiyorsun Alya? Söyle bunu açık açık, sana gerekeni yapayım. Elimden ne geliyorsa da yaparım.
Mutlu olmanı. Tek istediğim bu.
Eğer mutlu olmamı istiyorsan o zaman bana destek olarak benimle
Bazen hayat beklenmedik anlarda değişir. Alya, yaşadığı acılarla ve Cihan Albora ile olan ilişkisiyle boğuşurken sonunda bir karar aldı. Kanada'ya dönmek, geçmişinden ve Cihan'dan tamamen uzaklaşmak istedi. Ancak hayat onun için başka bir plan yapmıştı. İstanbul'a gitmeye karar verdi. Fakat orada da kendiyle yüzleşmek zorunda kaldı. Alya beklenmedik bir şekilde hamile olduğunu öğrendi. Bu haber onun tüm planlarını alt üst etti ve geriye dönüp yaşamını yeniden gözden geçirmeye başladı. Alya Cihan'dan uzaklaşmaya çalışırken aralarındaki bağ daha da güçsüzleşti. Alya Cihan'ı polislere şikayet ederek onu durdurmak istedi. Ama bu karar aralarındaki ilişkiyi tamamen kopardı. Cihan, Alya'nın bu hamlesini affedebilecek mi? Yoksa bu olay ikisinin de hayatını geri dönüşü olmayan bir şekilde değiştirecek mi? Şimdi Alya hem karnındaki bebekle yüzleşiyor hem de geçmişiyle barışmaya çalışıyor. Sevgi ihanetin gölgesinde kaybolurken Alya'yı bekleyen zorlu bir yolculuk var. Alya'nın büyük sırrı sadece onu değil, çevresindeki herkesi etkileyen bir fırtına yaratacak. Her şey değişecek. Sevgi mi galip gelecek yoksa sırlar ve hatalar mı her şeyi sona erdirecek? Uzak Şehir yeni bölümüyle yakında Kanal D'de. Eğer bu fragmanı beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Dizi hakkında ne düşündüğünüzü ve gelişmeleri nasıl yorumladığınızı aşağıya yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.